Bu bölgede havadan arama kurtarma desteği veremeyiz.
Yer birlikleriyle derhal temasa geçelim.
Komutanım mesaj emri geldi. Uçağın görüldüğü son koordinatlarla pilotun bilgileri de gönderildi.
Göster bakayım şunları. Vay be. Tipe bak. Aslan parçası.
Pilotu tanıyorsunuz herhalde komutanım. İnşallah sağdır.
Hiçbir şey olmaz o fırlamaya. Çocukluğumdan beri tanıyorum onu. Az arkasını toplamadım.
İnsan sürüsü içinden dost pek az çıkıyor be komutanım.
İşte böyle çıkanı da itin uğursuzun eline bırakmayacaksın Yılmaz.
Çok yaşa be komutanım. Çok yaşa. Aynen öyle.
Dost olmasak da hiçbir şey değişmez. Kim olsa aynısını yaparız. Silahlı kuvvetler geride tek bir Mehmetçiğini bırakmaz.
Komutanım, enkaz 60 kilometre doğuda. Ama bundan sonrasını araçla gitmek tehlikeli olabilir.
Gidebildiğimiz kadarını gideceğiz. Ondan sonrasına bakacağız artık Nazım. Biz şu an kimin bölgesindeyiz?
Radikallerin bölgesindeyiz komutanım. Kuzeydoğu'da da zaten diğer terörist grup var.
Ha.
İşte burası da iki grup arasında gidip geliyor.
Peki ya Türkmenler?
Arada Türkmen köyleri, şehirleri var. Ama onlar da ya ATG'nin elinde ya da tekfircilerin elinde.
Can, arada sırada çevirme çık da belki Onur'un telsizine rastlarız.
Emredersiniz komutanım.
Bu araba işi iyi oldu komutanım. Dinlendik biraz.
Oğlum sen dinlen diye almadık arabayı. Hızlı gidelim diye aldık.
Siz yine de sağ olun komutanım.
Yaşlı kurt, durumun nasıl? Üşümüşsündür sen şimdi. Hadi Selim'le yer değiş.
Yok komutanım, Selim'in saçları bozulur ya.
Biz eski toprağız komutanım. Bu yeni yetmeler gibi dayanıksız değiliz.
Başçavuşum, arabanın içinde ayakta mı duralım şimdi?
Yoksa can hayatta yorulmaz komutanım. Ayıp ettiniz.
Allah Allah.
Dağlık tarafa çekiliyoruz. Hızlı hızlı hızlı.
Devam edin komutanım. Ben bunları oyalarım.